Merhaba dostlar, bu videomuzda İbrahim Şinasi'den bahsediyoruz. Üslubu, edebi kişiliği, şahsiyeti ve eserlerinden kısaca söz edeceğiz. Bir özet niteliğinde bir video olacak. Kısa tutmaya çalışacağım elimden geldiğince. İbrahim Şinasi, Türk Edebiyatı'nı batılı değerlere ulaştırmaya çalışan ilk ve en önemli sanatçılarımızdan bir tanesi. E, yazdığı eserlerin başarısından çok yaptığı bu yönlendirme sayesinde, yönlendirme sebebiyle çok önemli bir yere sahip olduğunu söyleyebiliriz Şinasi'nin. Avrupa'ya gönderilen öğrenciler arasında aslında kendisi Fransa'ya maliye eğitimi almak üzere gönderiliyor ve beş yıl Fransa'da kalıyor. Tabi boş durmuyor bu esnada, Fransızcayı iyi öğrenip Fransız edebiyatını orada yakından takip etme fırsatı buluyor ve orada gördüklerini yurda döndükten sonra, İstanbul'a döndükten sonra uygulamaya çalışıyor. Orada gazeteyle tanışıyor örneğin ve bizde de ilk özel gazeteyi Şinasi kuruyordu biliyorsunuz, Tercüman Ahval gazetesiyle. Bir gazeteci olarak da biz Şinasi'yi e, kabul edebiliriz aslında ve bu yönde e, bir gazete çıkarıyorsak, bu gazetenin de geniş halk kitlelerine yayılmasını istiyorsak, geniş kesimlerce okunmasını istiyorsak buradaki dilin anlaşılır olması gerektiğini e, düşünmeliyiz, değil mi? İşte bu yolda e, nesir dilinin, Türk düz yazısının sadeleşmesi gerektiğini ilk kez Şinasi savunmuş, bu yönde çalışmalar yapmış, ne gibi noktalama işaretlerini ilk kez kullanması gibi, bir sözlük hazırlamaya çalışması gibi bu çalışmalar Türk dilinin, Türkçe düz yazının sadeleşmesi uğrunda yaptığı çalışmalar olarak sayılabilir aslında. Zaten eserlerine ve düz yazı cümlelerine baktığımızda o süslü nesir, divan tarzındaki süslü nesir cümlelerinden, uzun cümlelerden seçmemiş cümlelerini daha kısa, anlaşılır ve sade bir dil kullanmaya çalışmış. Bunu söyleyerek işe başlayabiliriz. Şinasi hakkında konuşmaya başlayabiliriz. Çevirdiği e, şiirler itibariyle klasik Fransız şairlerinden yaptığı çeviriler ve yazdığı klasik komedya şair evlenmesiyle biz Türk Edebiyatı'ndaki ilk klasizmden etkilenen sanatçı olarak Şinasi'yi kodlayabiliriz. İlk klasik şair ve klasik yazar da diyebiliriz aslında tiyatro yazdığı için Şinasi'dir denebilir. E, şiir içeriğinde değişiklikler yapıyor ve biçim açısından da aslında değişiklikler yapmaya çalışıyor. Kasidenin bazı bölümlerini kullanmıyor. Bunlara özel başlıklar e, koymaya çalışıyor. Fransızca şiir yazıyor Şinasi örneğin ve imza olarak da Çinaçi şeklinde Fransızca bir e, imza atıyor. Yani Şinasi'nin Fransızcasını o Fransızca yazdığı şiirlerin sonunda görebiliyoruz ve e, edebiyat eserlerinin bundan sonraki e, yıllarda gazetelerde tefrika edilmesi geleneğini de aslında Şinasi başlatıyor diyebiliriz. Ne demek tefrika? Yeri gelmişken açıklamaya çalışalım. Daha önce söylemiştik aslında. Bir edebi eserin, bu bir roman olabilir, bir hikaye olabilir veya bir tiyatro oyunu olabilir. Parça parça başka başka sayılarda gazeteyle yayımlanması anlamına geliyor tefrika.
Bugün televizyonlarda izlediğiniz veya çeşitli platformlarda izlediğiniz arkası haftaya gelecek diziler gibi düşünülebilir. Bir yazı dizisi geleneğini Türk Edebiyatı'nda Şinasi başlatıyor diyebiliriz. Yaptıklarına bir bakalım. İlk özel gazeteyi çıkardığını zaten söylemiştik Tanzimat dönemi de gazetelerden bahsederken giriş videomuzda. Tercüman Ahval ilk özel gazete. Daha sonrasında bu Tercüman Ahval Agah Efendi ile beraber çıkardığı bir gazeteydi. Sonrasında tek başına Tasvir Efkar gazetesiyle devam ediyordu Şinasi, biliyorsunuz. Tercüme-i Manzume adlı eseri bizdeki ilk çeviri şiir kitabı olma özelliği gösteriyor. Bu açıdan önemli. Yerli tiyatro geleneğinden, Tuluat Tiyatrosu'ndan da faydalanarak batılı tekniklere uygun ilk tiyatro eserini yazıyor. Bizde yazılmış, oynanmış değil. Batılı tekniklere uygun olarak yazılmış ilk tiyatro eseri Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı eseridir. Aynı zamanda noktalama işaretlerini de Şinasi ilk defa bu eserinde kullanıyor. Düz yazının daha anlaşılır olması amacıyla noktalama işaretlerine ilk kez Şinasi başvuruyor diyebiliriz. Bir gazeteci dedik Şinasi için. Aynı zamanda basın özgürlüğüyle alakalı fikirlerini söylediği Tercüman Ahval Mukaddimesi de çok önemli. Özetle şöyle diyor bu makalede. Nasıl vatandaşlar devlete karşı bazı yükümlülükler taşıyor, askere gitmek, vergi vermek gibi. Devlet de vatandaşına karşı bazı yükümlülükler taşımalı. Yani devletin iyiliği için, parantez içinde devletin iyiliği için vatandaşlar da özgür düşüncelerini söyleyebilmelidir şeklinde bir özet yapabiliriz Tercüman Ahval Mukaddimesi için. Burada da basın özgürlüğünden aslında ilk defa Şinasi'nin söz ettiğini söylemek mümkün. Şinasi'nin bir Türkçe sözlük hazırlamaya çalıştığını fakat ömrünün vefa etmediğini, tamamlayamadığını bu eseri biliyoruz. Bir Türkçe sözlük, uzun ciltlerce sürecek bir sözlük çalışması olduğunu biliyoruz. Bunun yanında da ilk atasözü folklor derlemelerinden birini yapmış Duru ve Emsali Osmaniye adlı eseriyle. Bu Türkçe sözlükten ayrı bir eser, bunu da söylemek gerekiyor. Bunun yanında kendi batı tarzı şiirlerini topladığı Müntahabat-ı Eş'ar adında bir kitabı var, bir şiir e, kitabı var. Bir de eski tarz şiirlerinden oluşan Divanı Şinasi adlı eseri olduğunu söyleyebiliriz. Şinasi'yi kısaca bu şekilde özetlemek mümkün sevgili dostlar. Bir sonraki videomuzda Namık Kemal'den söz edeceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.